Scroll nokta com nokta tr'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlkay Zaman. Bugün sizlere elimize yeni gelen sıcak sıcak Huawei G sekizi tanıtacağım. Kutu açılımını yapacağız daha doğrusu beraber. Bakalım kutusundan neler çıkıyor. Biliyorsunuz P sekiz modellerinde de yine, e, Huawei böyle bir kutu tasarlamıştı. Bunun da amacı, şöyle açayım. Açıldığında bir kitaplık hissi vermekmiş. Böyle durduğunu düşünün şöyle. Kitaplıktan kitap alır gibi alıyormuşsunuz. Hadi bakalım hayırlısı. Evet, değişik bir kutuda bizi Huawei G sekiz karşılıyor. Şöyle çıkartalım telefonu. Gördüğünüz gibi tamamen metal bir telefon. Şimdi zaten şu stickerlardan kurtarayım. Kendilerini açacağım da. Sticker'ın arka taraftaki. Evet, ben yine sticker özürlü olarak karşınızdayım. Bu sefer ucuz yırttık. Evet. Şimdi telefonu açalım. O bir yandan açılı dursun. Biz de kutu açılımını yapalım. Evet, şimdi başlıyor. Kutusundan bakalım başka neler çıkıyor. Kutu tasarımı konusunda Huawei gerçekten son yıllarda kendini geliştirdi diyebilirim. Evet, bir adaptör çıkıyor. Hemen bakıyorum arkadaşlar. iki amperlik bir adaptör. Hızlı şarj özelliği de tabii ki var. Şimdi ürünle ilgili kısaca bilgiler vereyim. Zaten detaylı incelemesinde de evet, kendileri de açıldı. Birazdan onu da alacağız. Detaylı incelemesinde zaten ürünü göreceğiz, tanıtacağız. beş buçuk inç Full H D bir ekrana sahip G sekiz. Bu ekranda dört yüz bir P P I, e, piksel yoğunluğu var. Yani beş buçuk inç, e, ekranda, Full H D ekranda aranılan ideal değer diyebiliriz. Snapdragon altı yüz on beş işlemci taşıyor. Bu işlemciyi çok da fazla anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama birçok telefondan aşikarız zaten. Evet, şimdi kulaklığına bakıyorum. Şıngır şıngır. Kulaklığı biraz böyle iPhone kulaklığına benzemiş gibi gibi böyle bir durumu var ama güzel bir kulaklık, hoş bir kulaklık gibi duruyor. Bunları zaten detaylı olarak inceleyeceğiz. Şunu bir kenara koyalım. Evet, sekiz çekirdekli orta seviyenin başarılı işlemcilerinden Snapdragon altı yüz on beş ile beraber geliyor. Ee, Adreno dört yüz beş de G P U'ya sahip. Bunun için de fena değil diyebiliriz. Orta seviyede iyi diyebiliriz. Ürün on üç megapiksel ana kamerası bulunuyor. beş megapiksel de ön kamerası bulunuyor. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi U S B kablosu şarj için. Yani tahminim, e, bir metreden biraz daha fazla gibi duruyor kabloda. Bu önemli çünkü. Bunu da şöyle koyduk. Kutuda başka ne var diye bakıyorum. Bir şey yok. Şurada bir iğne görüyoruz zaten. Sim kart çıkartmak için. Bir de kutunun diğer tarafında bir şeyler daha vardı. Onlara da bir bakalım.
Evet, şuradan çıkartayım. Ne çıkacak acaba? Hadi bakalım. Evet, manueller manueller destan yazmışlar yine. G sekiz Quick Start Guide, Warranty Card falan diye, garanti kartları falan. Bunları tabii ki biz Türkler Allah'a şükürler olsun okumuyoruz arkadaşlar. Bu kutu da boş. Evet, şöyle telefonu elimize alalım. sekiz çekirdekli Cortex A elli üç çekirdekten oluşan bir nokta iki gigahertz ve bir nokta beş gigahertz hızında çalışan dört dört çekirdeğe sahip. Şimdi bunları atla diyorum. Ürünün üç bin miliamper bataryası var arkadaşlar. üç bin miliamper batarya için iyi diyebilirim. Kabul et diyelim, girelim. Kabul et dedim. Emotion üç nokta bir arayüzünü kullanıyor. Bu arayüzünü zaten biz en son Mate S'te görmüştük hatırlarsanız. Evet, şöyle de kaydet diyelim. Parmak izi hadi oluşturalım bakalım. Parmak izi okuyucusu da tabii ki var arkadaşlar. Ee, performansını Mate S'te çok beğenmiştim. Umarım burada da iyidir diye düşünüyorum. Bunlara iptal dedim. Parmak izini kaydet. Devam edilsin mi? Silinsin mi? Devam edilsin mi? Yahu arkadaş sil, tamam peki. İstemiyoruz. Evet, bunu da iptal dedim. Onu da daha sonra zaten görüyor olacağız. Pardon. Atla diyorum. Yapılandırma başarılı dedi. Evet, üç bin miliamper bataryası var demiştik en son. üç gigabayt RAM'e sahip arkadaşlar. Gerçekten güzel bir RAM'e sahip. Aynı zamanda otuz iki gigabayt dahili hafıza ile geliyor. Sağına soluna biraz bakalım. Daha detayları sonradan zaten, e, detaylı incelemesini de vereceğiz arkadaşlar. Burada bir güç butonunu görüyoruz. Ses açma kapama tuşunu görüyoruz. Alt tarafta stereo, e, hoparlörlerini görüyoruz. Sağlı sollu micro U S B girişini görüyoruz. Burada sim kart, nano sim kullanıyor bu arada. Sim kart ve, e, micro S D kart girişini görüyoruz. Üst tarafta kulaklık girişi var tabii ki. Tamamen alüminyum bütün her tarafı. E, hoş da bir dizaynı var gibi duruyor. Şöyle biraz gezinelim hatta. Evet, şimdi zaten bunların daha da detaylı halini incelememizde bulacaksınız. Ürünün arka tarafına bakalım. Parmak izini görüyoruz. Huawei yazısını, logosunu görüyoruz burada. on üç megapiksellik kamera ve çift tonlu flaşı var. Bu da güzel. Gece ve gündüz çekimlerinde farklı flaşlar uyguluyor. Ön tarafta da yine beş megapiksel kamera görüyoruz. Evet, G sekizin fiyatının da bin üç yüz doksan dokuz lira olduğunu söyleyelim. Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bir kutu açılımı ama ilk izlenimim teknik özelliklerinden bu fiyata, bu, e, segmentte çok başarılı olacağını düşünüyorum ben kendi adıma. Zaten bu aralarda çok Huawei telefonu inceliyoruz. Allah hayırlara çıkarsın. O da enteresan. Evet, G sekizin kutu içeriği ve de, e, genel olarak özellikleri bu şekilde. Çok yakın bir zamanda zaten arkadaşlar detaylı incelemesiyle de karşınızda olacağız. Umarım bu videomuz sizin için faydalı olmuştur. Merakınızı gidermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.